Evet, selamünaleyküm herkese, merhabalar sevgili takipçiler. Lpg montajlarına, Lpg dönüşümlerine tam gaz devam ediyoruz efendim. Şu anki aracımız Nissan Qashqai 2020 model 1.3 turbo yani Tce motor 160 PS'lik aracımıza Cangas Master direkt enjeksiyon Lpg dönüşümünü yaptık. Harika bir dönüşüm oldu, gerçekten mükemmel oldu. Şöyle baktığınızda da göze çarpan, kötü bir şekilde göze çarpan hiçbir şey yok efendim. Mükemmel bir dönüşüm oldu. Özel enjektörlerimizi özel bir şekilde emme manifolduna yakın şekilde yerleştirdik. Ekümüzü şu araya koyduk, gözükmüyor zaten ve gerçekten güzel oldu. Sizler de biliyorsunuz bu araçlar biraz zor araçlar. Normal şartlarda standart araçlara göre biraz daha zor. Çünkü direkt enjeksiyon teknolojisi artık günümüz teknolojisinde basit bir teknoloji değil efendim. Aracımız otomatik vites, şöyle gösterelim. Ve bu araçta dijital sensör olduğu için Cangas Master direkt gerçekten %100 uyumla mükemmel bir şekilde çalışıyor efendim. Yeter ki doğru şekilde, düzgün bir şekilde montaj yapılsın. Tabii montaj yapıldıktan sonra yol ayarı, özellikle profesyonel yol ayarı gerçekten çok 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 önemli efendim. Aracımıza simit depo uygulaması yaptık. Gaz göstergemizi şuraya yerleştirdik ve harika bir şekilde oldu. Simit depo var aracımızda. Onun haricinde Lpg yakıt girişini sabit bir şekilde benzin depo kapağımıza koyduk. İşiniz bittiğinde dolum yaptıktan sonra burayı kapatabilirsiniz. İnşallah mükemmel bir şekilde harika bir tasarruf yapacak. Çünkü bu aracımızda benzin tüketimi %1,5 olacak Allah izin verirse. %1,5, %2 civarında olacak. Yani %98 Lpg, %2 de benzin tüketimi yapacak. Benzini niye tüketecek onu da anlatalım isterseniz. Çünkü DI enjeksiyon sistemli araçlarda sizler de biliyorsunuz ki benzin enjektörleri yanma odasında olduğu için enjektörlerin uçları da tıkanma olmaması için benzin takviyesi veriyoruz. Normalde istersek tamamen de kapatılabiliyor ama tamamen temizlik amaçlı veriliyor bu benzin. Evet sevgili izleyenler, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Burası Kütahya bölgede en iyilerin adresi diyoruz efendim. Kütahya Merve Otogaz'dan herkese çok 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 selamlar.